Merhaba arkadaşlar. Gelin bugün hep birlikte this, that, these, those bu arkadaşları daha yakından tanıyalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi this çok kolay İngilizce'de bir şeyleri gösterirken this, this, this gibi konuşuruz ve gösteririz. This arkadaşlar ne için kullanılır İngilizce'de? Singular nouns'ları işaret ederken, gösterirken kullanırız. Singular nouns arkadaşlar tekil isimler demektir. Singular nouns, tekil isimler. Tekil isimlerde bir şey gösterirken, yakınımızda olan bir şeyi gösterirken this deriz arkadaşlar. Örneğin this book. Bu kitap şu anda benim elimde ve yakınımda ve tek. Yani tekil. Singular. Tekil yani. Öyle olduğu için this book diyorum. Bir tane this book. Aynı bu kitabı uzağımda bir yere koyduğum zaman, birine bu kitabı işaret edeceğim zaman nasıl diyorum? That book. That book. That. Yine singular nouns'lar için kullanılıyor. This ve that. This yakınımda olan nesneleri gösteriyorum. That ile uzağımda olan nesneleri işaret ediyorum arkadaşlar. That book. This book. This book. That book. This book. That book. Her iki örnekte de singular durum söz konusu arkadaşlar. Tek. Elimdeki kitap da tek. Orada gösterdiğim kitap da tek. This book, that book. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların çoğullarına gelelim. These ve those. Plural nouns. Those. Plural nouns. Yani şöyle ki, az evvel bir tane kitap gösterdim size ve this ve that olarak işaret ettim. Şu anda ise elimde 4 tane kitap var. Şimdi bu kitapları işaret edeceğim. Yani bu kitaplar benim yakınımda, çok yakınımda, hemen önümde yani burada. Birine bu kitapları işaret edeceğim şimdi. Nasıl ediyorum? These books. These books. Bu kitaplar. Bu kitaplar. These books. Plural nouns. These books. Çünkü bunlar birden fazla. Çoğul olduğu için these. Aynı bu kitapları 4 tane kitap veya daha fazla da olabilir. Benim elimde 4 tane var. 4 tane bu kitabı uzak bir yere koydum. Kendimden uzak bir yere koydum. Diyelim ki o kitaplar benden 4-5 metre, 3 metre uzak bir yerde. O zaman bu kitapları birine işaret ederken nasıl göstereceğim? Those books. Those books.
Those books. Çünkü uzağımda. These books. Yakınımda olanlar. Those books. Uzağımda olanlar. Tekil, tekil, çoğul, çoğul. Yakın, uzak, yakın, uzak. Evet arkadaşlar. İşte böyle bu this ve that, these, those'ları bu şekilde singular, singular, plural, plural olarak ikiye ayırıyoruz. Şöyle yapalım. This, that, these, those. Singular, plural. Evet arkadaşlar. Bunları umarım pratik yaparak daha iyi anlayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.